Bugün e, Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Meclis Üyesi e, Can Ekiciler'in Tekirdağ Adliyesi'nde duruşması var. Evet, e, Gençlik Kolları, Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanı, Genel Başkan Yardımcıları, C H P İl Başkanı, e, Belediye Meclis Üyeleri, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer, Candan Yüceer, e, Adliye, e, deniz tarafındaki Tekirdağ Adliyesi deniz tarafındaki kapıda şu anda basın açıklaması için bekliyoruz. Evet, e, Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatları şu anda evet e, geliyorlar. Evet, günaydın. İçeride duruşma e, kapalı olduğu için e, burada burada basın açıklaması yapılacak. Bekliyoruz. Evet. Hala geliyor. Sabah saat erken saatte şu anda adliye önündeyiz. Evet, şu anda basın açıklaması için bekliyoruz. Geçtiğimiz ay ee, bir tabancayla yaralama sonrası vefat eden Cumhuriyet Halk Partisi Süleymanpaşa Belediye Meclis Üyesi Can Ekiciler vefat etmişti. Evet, vefat sonrası zanlılar Çorlu'da Kore Mahallesi'nde jandarmanın operasyonu sonrası ele geçirdiler. Tutuklu olan zanlılar şu anda mahkemeye getirdiler. Saat dokuz on beşte duruşma başlayacak.
Abi geliyor mu? Basın açıklaması başlayacak şimdi. Basın açıklaması başlayacak.
Evet, Volkan Nallar, e, Candan Yüceer ve tüm teşkilatlar, Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatları hepsi gelmişler. Buradaki basın açıklamasına katılmak üzere. Hepsi buradalar.
Günaydın efendim.
Bana çek var ya.
Küçük harf yap. Ha.
Bana çek ya. Basındakilere haber verdim ya.
Ya neyine haber vereceğim? Herkese mesaj atıldı.
İçeri giremiyor mu? İçeri giremiyor mu?
Günaydın abiciğim. Günaydın abicim.
Merhaba başkanım.
Neredesin?
Ersin abicim hayırlı yayınlar.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Buyurun başkanım. Buyurun başkanım, sizi dinliyoruz.
Gelecek var mı başkanım?
Yok yok, tamam.
Geldik geldik biz. Arkadaşlarla beraber.
Gelenler geldi. Herkese mesaj atıldı.
Evet. Ersin abi erken girmişsin canlı yayına.
Ha?
Erken girmişsin canlı yayına.
Evet, erken girdim. Genel başkanla görüştüm de.
Evet sevgili izleyenler, Tekirdağ Yeni Haber'in takipçileri şu anda Sayın
Evet, adliye kapısındayız.
Adliye kapısındayız.
Can Ekicilerin ee, davası.
Davası için.
Evet. Tamam. Evet.
İndir önümüze. Bekle şimdi öne gelsin başkanlık.
Evet, Çorlu Belediye Başkanımız Ahmet Sarıkurt. Genel Gençlik Kolları Genel Başkanı, Genel Başkan Yardımcıları. Evet, e, Mustafa Oruç burada. Evet. Tekirdağ İl Başkanımız Özgür Taşmerdenli, İlçe Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız, Süleymanpaşa Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanımız Candan Yüceer, Malkara Belediye Başkanı. Evet, herkes burada. Günaydın efendim. Atayım mı abi kendimi denize? Atayım denize kendimi.
Evet, hazır mıyız?
Evet. Buyurun.
Değerli basın mensupları, bugün on dokuz Ağustos tarihinde silahlı saldırı sonucu hayatını kaybeden Süleymanpaşa Belediye Meclis Üyemiz, kardeşimiz, dostumuz, yol arkadaşımız Mustafa Can Ekiciler'in ilk dava duruşmasını takip etmek üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Ben buradan bir kez daha Can kardeşime Allah'tan rahmet diliyorum. Kederli ailesine, sevenlerine, dostlarına, örgütümüze ve Süleymanpaşa'mıza başsağlığı diliyorum. Bugün burada davayı takip etmek üzere aramızda parti meclis üyelerimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız, ilçe başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz, partilerimizin tüm avukatları ve örgütümüzle beraber buradayız. Toplumu derinden sarsan bu vahim olayla alakalı il başkanlığımızın basın açıklamasını değerli İl Gençlik Kolu Başkanım Cenk Işıksert sizlere okuyacak. Buyurun.
Süleymanpaşa Belediyesi Meclis Üyesi Mustafa Can Ekiciler'in silahlı saldırı sonucu hayatını kaybetmesi hepimizi derinden sarsmış ve büyük bir üzüntüye boğmuştur. Öncelikle merhuma tekrar Allah'tan rahmet dilerken ailesine, yakınlarına ve Süleymanpaşa halkına başsağlığı dileğimizi tekrardan iletiyoruz. Mustafa Can abimiz adı gibi candı. Kişiliği, dürüstlüğü, mütevaziliği ile çevresinde sevilen, sayılan örnek davranışlara sahip bir abimizdi. Maalesef onu uyuşturucu müptelası, çocuk denecek yaşta bir genç aramızdan aldı. Bu acı olay ülkemizde bireysel silahlanma ve uyuşturucu kullanımının tehlikeli boyutlara ulaştığını bir kez daha gözler önüne sermiştir. İnsan hayatını hiçe sayan bu tür saldırılar toplumumuzun huzur ve güvenliğini tehdit etmekte ve ciddi bir toplumsal sorun haline getirmektedir. Son yıllarda artan bireysel silahlanma kontrolsüz bir şekilde toplumda şiddetin tırmanmasına neden olmuştur. Bu olayda da maalesef bireysel silahlanmanın nedenli yıkıcı sonuçlara yol açabileceğini bir kez daha görülmüştür. Bu noktada silah edinimi ve taşınmasıyla ilgili yasal düzenlemelerin gözden geçirilmesi ve daha sıkı denetimlerin uygulanması gerekmektedir. Uyuşturucu madde bağımlılığı yalnızca bireyleri değil, toplumun genelini etkileyen bir sorun olarak karşımızda durmaktadır. Saldırının uyuşturucu madde etkisiyle gerçekleştiği iddiaları bu konunun ne kadar ciddi bir tehdit olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Bağımlılıkla mücadele kapsamında devlet kurumları, yerel yönetimler ve sivil toplum kuruluşlarının işbirliği içinde çalışarak özellikle gençleri bu tür zararlı alışkanlıklardan korumak için daha etkili adımlar atılması gerekmektedir. Bu tür trajik olayların tekrar yaşanmaması için toplumun tüm kesimlerini kapsayan bir farkındalık ve önlem seferberliği başlatılması gerektiğine inanıyoruz. Mustafa Can Ekiciler'in kaybı bireysel ve toplumsal güvenliğin sağlanması adına acil ve kapsamlı tedbirlerin alınmasının ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Toplum olarak bu tür olayların son bulması adına dayanışma içinde olmalı ve sorumluluklarımızı yerine getirmeliyiz. Saygılarımla.
Teşekkür ederim. Süleymanpaşa Belediye Başkanımız.
İl başkanımızdan, Gençlik Kolu Başkanımız açıklama yaptılar. Bizim bugün burada toplanmamızın sebeplerinden birisi bu uyuşturucu müptelası çocuk erken yaşta olduğu için cezadan hafif kurtulacağını zannediyor. Ama adalete inanıyoruz. En azından olay gecesi yanında olan iki tane şahıs, birisi belinde tabancayı taşıyan şahıs, Mustafa'mızı hayattan koparan şahıs arkadaşının belinden tabancayı alarak hiç mermiyi ağzına vermeden direkt gözüne ateş ederek öldürüyor ve ertesi gün belinde silah taşıyan kişi serbest bırakılıyor. Ben buradan savcılığa, mahkeme başkanlığına, herkese sesleniyorum. İnsan hayatı bu kadar ucuz olmamalı. İnsan arkadaşlarıyla gezerken hiç kimse mermi ucunda belinde arkadaşını gezdirmiyor. Bunun hemen bir an evvel çözüme uğraması lazım. Şahıslar dışarıda serbest dolaşıyor. Taksi şoförü dışarıda serbest dolaşıyor. Kamera kayıtlarında gözüküyor. Benzinliğin köşesinde taksi çekili. Köşede bekliyorlar rahmetlinin içeriden dışarı çıkmasını ve anında hiç tartışma anında hiçbir şey olmadan itiş kakış belinden tabancayı çıkarak hiç tereddüt etmeden canice karşısındaki hasmıymış gibi, düşmanıymış gibi ateş ediyor ve ertesi gün dediğim gibi serbest. Ben buradan tekrardan savcılığa ve mahkeme başkanlığına sesleniyorum. Bizler de siyasiler tedirginiz. Ailelerimiz, eşlerimiz, çoluğumuz, çocuğumuz evde tedirgin. Nerelere girip çıktığımız belli değil. Sürekli vatandaştan karşı karşıyayız. İşlem yaptığımız insanlar oluyor. Böyle durumlarda biz de yanımızda bir polisten mi, güvenlikten mi dolaşacağız veya belimize tabanca takıp mı gezeceğiz? Özgür bir şekilde gezmek istiyoruz. Bu silahlanmaya dur diyoruz. Mevcut tabanca bir tornacıda tornadan geçip kuru sıkı bir tabanca normal bir tabanca haline geliyor. Daha ileriye gidip bu tabancayı bu hale getiren sanayideki usta kimse onun bile bulunmasını istiyoruz. Mustafa çok değerli birisiydi. Memleket için, Süleymanpaşa için kalbi güp güp atan bir kardeşimdi. Benim de yeğenimdi. Ne kadar konuşsak da Mustafa'yı geri getiremeyeceğiz ama en azından ceza alınmasını sağlarız diye düşünüyorum. Ben Gençlik Kolu Genel Başkanıma da bizi yalnız bırakmadıkları için M Y K Başkanıma da, belediye başkanlarıma da herkese çok teşekkür ediyorum. Süleymanpaşa'da bizi bugün yalnız bırakmadılar. Sağ olun. Sizlere de teşekkür ediyorum. Sabahın erken saatinde geldiniz. Eyvallah diyorum, sağ olun. Buyurun başkanım.
Değerli basın mensupları, bugün burada Tekirdağ'daki tüm ilçe başkanlarımız, ilçe belediye başkanlarımız, büyükşehir belediye başkanımız on dokuz Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde canice öldürülen Süleymanpaşa Belediyesi Meclis Üyemiz Mustafa Can Ekiciler'in davası için toplanmış bulunmaktayız. Gün geçmiyor ki ülkemizde ocaklara ateş düşmesin, evlere ateş düşmesin. on dokuz Ağustos'ta bizim ocağımıza ateş düştü. Canımız, yol arkadaşımız Mustafa Can Ekiciler'i çocuk denecek yaşta on altı yaşında bir kişi, bir şahıs canice kafasından vurarak öldürdü. Bunun en büyük sebebi yirmi yıldır, yirmi iki yıldır partimizin ısrarla anlatmak istediği bireysel silahlanma ve ülkede yaygınlaşan uyuşturucunun gençlere kadar, çocuk denecek yaşa kadar düşmesi ve bunun asla önlenememesidir. Bugünden tezi yok. Bu işin bir an önce çözüme kavuşturulması, bu suçu işleyenlerin en ağır şekilde cezalandırılması ve her şeyden önemlisi artık bireysel silahlanmanın ve uyuşturucunun önüne geçilmesi. on beş yaşındaki, on üç yaşındaki çocukların belinde silah, cebinde uyuşturucuyla gezmemesi bizim en büyük temennimiz. Bugün ilk duruşmadayız. İfadeler alınacak, şahitler dinlenecek. İnşallah en doğru şekilde adalet yerini bulacak. Tabii bu arada belediye başkanlarımız, il başkanlarımız, ilçe başkanlarımız da mahkemeye alınmıyoruz. Kapalı oturum olacakmış. Biz burada bekliyoruz. Avukatlarımız içeride an be an bize bilgi verecekler. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Gençlik Kolları Genel Başkanımız Sayın Cem Aydın'a sözü bırakıyorum. Kendisi de konuşmasını.
Sayın basın mensupları, bugün genç bir arkadaşımızın öldürülmesinin ardından ilk davadayız. Üzgünüz. Mustafa genç yaşta demokrasi mücadelesine inanmış. Cumhuriyet Halk Partimizde görev almış. Son seçimlerde meclis üyesi seçilmiş bir arkadaşımızdı. Bugün yaşadığımız olay sadece Mustafa'nın ailesini, çevresini üzmemiştir. Aynı zamanda demokrasiye inanan, halkın iradesine inanan tüm vatandaşlarımızı üzmüştür. Mustafa'nın mücadelesi, emeğine şahidiz. Bu mücadeleyi bizler devralıyoruz.
Mustafa Süleyman Paşa'yı severdi, emek verirdi. Genç arkadaşlarıyla birlikte buradayız. Süreci Cumhuriyet Halk Partisi heyeti olarak davet ediyoruz. Şunu söylemek isterim ki er ya da geç adalet tecelli edecek. Hiç kimse hukukun arkasına sığınarak suçluları korumaya çalışmasın. Adaletin tecelli etmesi için bizler buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Ve her taşın altını kaldıracağız. Bizler Mustafa ve bu ülkede öldürülen nice gençler için, kadınlar için, karanlığın aydınlığa kavuşma, kavuşması için mücadelemize devam edeceğiz ve süreci hep birlikte takip edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Evet, değerli dostlar, kıymetli basın mensupları, Mustafa'mızın, Can kardeşimizin başına gelen olay bir daha hiçbir gencin başına gelmesin diye çocuklarımız, gençlerimiz, kadınlarımız toplum içinde güvenle dolaşsın, hayata umutla baksın diye birlik ve beraberlik mücadelemiz sonuna kadar devam edecektir. Katılımınız için, davayı takip ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra sizin desteğinize de çok fazla ihtiyacımız var. Sağ olun, var olun diyorum. Teşekkür ederiz. Sağ olun.